Eğitimde, sağlıkta, hukukta, ekonomide aklınıza hangi alan geliyorsa sosyal, hukuki, içtimai bütün sorunları çözecek ekip bu salondadır. Bağımsız Türkiye Partisi kadrosudur ve bu sorunları çözmek için bugünden itibaren yola çıkıyoruz. Ben yola çıktım. Siz de benimle yola yürümeye var mısınız? Türk milletini hak ettiği yerlere getirmeye var mısınız? Bu gençliğe sahip çıkmaya var mısınız? Annelerin, babaların, evlatların mutlu bir ülkede yaşamasına var mısınız? Bağımsız bir Türkiye'yi inşa etmeye var mısınız? Dışarıda anlattım, bir de anlatayım. Atatürk Samsun'a çıkar, Havza'ya giderken arabası arıza yapar. Kısa anlatacağım. Yokuş yürümeye başlar, yokuş yukarı ve der ki, size hiç yorulmayacağınız bir formül vereyim. Dağ başını duman almış türküsünü bilir misiniz der arkadaşlarına. Hepsi birbirine bakar. O zaman biz söyleyelim. Dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. Kongremiz ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.